Halis Karataş eski günlere bir işaret çaktı. Pistin en dışından müthiş bir sprintle geldi. Şansı da yaver gitti. Selim Kaya'yı avladı. Çok da güzel bir görüntü verdiler. Dönüş için yeterli bir sinyal mi Halis Karataş için? Açık konuşmak istiyorum. Kesinlikle Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük jokeylerinden birisi. Hatta istatistiklere bakıldığında en büyük jokeyi. Ancak bu sektörün Halis Karataş gibi müthiş bir yeteneğe antrenörlük anlamında da at sahipliği anlamında da çok fazla ihtiyacı var. Bence çok iyi bir antrenör de olur, çok iyi de bir at sahipliği de yapar. Halis Karataş'ı ben açıkçası artık oralarda görmek istiyorum.
Cemil abi hoş geldin.
Hoş bulduk Niko. Merhabalar.
Karşı Düzlüğün 3. bölümü.
Evet.
Gümbür gümbür gidiyoruz.
Evet.
Gümbür gümbürün tayları da çok iyi.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Onu da almış olalım. Nasılsın? Nasıl keyifler abi?
İyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim. İşte programlara devam ediyoruz. İzleyenlerin de çok yoğun ilgi göstermesi açıkçası çok hoşuma gidiyor. Bunu seninle de sık sık paylaşıyoruz. Tahmin programı dışında sektörün diğer konularında konuşulduğu bir programın bu kadar izlenmesi açıkçası bizi çok memnun ediyor. Bugün zaten özellikle yarışsever dostlarımızın bazı sorduğu sorulara da değineceğiz. Yine söylüyoruz, en başında söylüyoruz, en sonunda da söyleyeceğiz. Mutlaka görüşlerinizi belirtin, sorularınızı sorun. Biz ona göre konular içerisine almaya çalışacağız.
Yaz ateşini yavaş yavaş hissediyoruz.
Evet.
Koşuların sıklığı, kaliteli kupalı koşuların sıklığı artmaya başladı. Şampiyon adayları bir bir pistte. Geçtiğimiz çarşamba Cihangir koşusunda Deo Volente, hatırlarsan Süperbelle'yi konuşmuştuk. Deo Volente de acaba beklemeyi öğrenebilir mi demiştik. Muazzam bir bekleme yarışı. Çok da rahat kazandığı bir yarış izledik. Erkek tay deneme öncesi, Gazi öncesi sana ne gibi sinyaller verdi bu <clears throat> yetenekli safkan?
Evet. Şimdi o gün Süperbella'yı ikimiz konuşurken ve Deo Volente'ye vurgu yaparken hatırlarsan ben de şunu demiştim. Niko, eğer sabırlı bir şekilde koşturulma denenirse Deo Volente'de çok daha başarılı sonuçlar alabilir demiştim. Hemen ertesinde ilgilileri böyle bir taktikle koşturdular ve bana göre harika bir performanstı. İlerleyen zamanlarda bu ne olabilir? Bunu tabii ki Safkan'ın ilerleyen yarışlarında daha net göreceğiz ama babası Blue Point bir Godolphin ekürüsüne ait bir aygır. Yarış hayatı boyunca hep kısa mesafelerde koşmuş bir aygırdı. Çok da başarılı koşmuş, çok iyi sonuçlar almış bir isimdi. Baba tarafına baktığımız zaman Deo Volente'nin uzunları yapamayacak gibi bir düşünceye kapılabiliriz ama anne tarafına baktığın zaman da Galileo'ya uzanan bir kan hattı var. Oradan da diyorsun uzun mesafeyi yapabilir, dayanıklılığı olabilir. Benim düşüncem şu şekilde: eğer ki olur da şansına Gazi koşusu, rölanti tempoda geçecek bir Gazi koşusu denk gelirse Deo Volente çok güzel bir ön grup beklemesiyle güzel bir yolunu bulduğu an bence çok acayip bir performansa imza atabilecek güç ve kalitede.
Peki günün bir diğer önemli koşusu <clears throat> Nadas koşusuydu Cuma günü. Bu prestijli koşuda da Taurus kazandı ama Halis Karataş'la son anda kendini ustaca fotoya attı. Eski günlerden bize bir pasaj sergiledi.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun Taurus'un bu galibiyetini, Halis Karataş'ın bu dönüşünü?
Taurus konusunda benim düşüncelerim az çok belli. Çünkü sürekli peşinden koştuğum, yorumlarımda üstüne yorumlar yaptığım, çok şey beklediğim isimlerden birisi. Bence keşfedilmemiş yeteneklerden birisiydi Taurus. Uzayan her mesafenin de lehine olacağını düşünüyorum bu arada. Bence harika bir performanstı. Bazıları için sürpriz olabilir ya da beklenmedik bir performans olabilir. Ama benim için aslında beklenenin bir performansı yarıştı. Halis Karataş'a gelince, Halis Karataş evet eski günlere bir işaret çaktı. Halis Karataş gibi pistin en dışından müthiş bir sprintle geldi. Son anda geçti. Şansı da yaver gitti. Orada Selim Kaya'yı avladı. Çok da güzel bir görüntü verdiler. Çok da güzel bir görüntü verdiler. Dönüş için yeterli bir sinyal mi Halis Karataş için? Yani orada da açık konuşmak istiyorum. Düşüncelerimi tekrar dile getirmek istiyorum. Geçenki yayınlarda da Halis Karataş mevzusu geçtiğinde yine aynı şeyleri söyledim. Kesinlikle Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük jokeylerinden birisi. Hatta istatistiklere bakıldığında en büyük jokeyi. Ancak bu sektörün Halis Karataş gibi müthiş bir yeteneğe, antrenörlük anlamında da at sahipliği anlamında da çok fazla ihtiyacı var. Bence çok iyi bir antrenör de olur, çok iyi de bir at sahipliği de yapar. Halis Karataş'ı ben açıkçası artık oralarda görmek istiyorum.
Sürekli yarışçının içinde bir paydaş olması çok önemli olacak.
Kesinlikle.
Yani en basit koşulardan sonra bir de yaptığı açıklamalara, yarışı nasıl okuduğuna bakarsanız kısa röportajlarına, ki çok da fazla medyaya konuşmayı sevmeyen bir isim, zaten ne kadar büyük bir usta olduğunu gösteriyor.
%100 öyle.
Yine bu yarışta bağlantılı, sen de bahsettin. Selim Kaya ile Make Me Fly'ı çok güzel avladı fotoda Halis Karataş ve eski o sabırlı Ribella yarışını hatırlatan bir görüntü.
Evet, evet.
Bir el ele tutuştukları bir an var. Birbirlerini tebrik ettikleri bir an var. Film şeridi gibi gözlerimizin önünden geçti bu büyük rekabet. Nasıl değerlendiriyorsun? Bu iki jokeyi biraz daha genel. Çünkü bazen yorumlarda da işte ya sürekli Selim Kaya övüyorsunuz, Halis Karataş övüyorsunuz, gençlerin yolunu açın artık vesaire. Sonuçta iyisiyle kötüsüyle çok uzun kariyerlere sahip. Bazen yarışseverleri üzdüler. Çoğunlukla mutlu ettiler.
Ben bu tepkileri de anlamsız buluyorum. Bu kadar değerli iki jokey varken daha da fazla el üstünde tutulmaları gerektiğini düşünüyorum. Sen neler söylersin? Bu hem bu görüntü için hem genel olarak Selim Kaya ile Halis Karataş'ın jokeylikteki yeri için.
Yani o görüntü için ne söylenebilir ki? Harika bir görüntüydü. Yaşça büyük kardeşlerinden o manzarayı izledikleri zaman ne düşündüklerini söylemelerini ben çok isterim mesela. Centilmenlik bambaşka bir şey. Hayatın her alanında centilmenlik bambaşka bir şey ama sporda bu daha üst seviyelere çıkıyor. Halis Karataş da, Selim Kaya da jokeyliklerinin yanında centilmenlikleriyle de bu piyasada bilinen jokeylerden birisi. Hatırlarsan Adana'da Akdeniz derbisinde Selim Kaya'nın yarışseverler tarafından yapılan sevgi gösterisini konuşmuştuk.
Şampiyondan daha çok alkışlandı.
Yani gerçekten öyle, koşuyu kazanan attan daha fazla konuşulmuştu.
Katı zamanıyla Urfa'ya gittiği yarışı hatırla abi.
Altın Simayla, Katı Zamanı ona keza yine aynı şekilde. Bu tip jokeylerin tabii ki el üstünde tutulması lazım. Kardeşlerine örnek olarak gösterilmesi lazım. Ben yeni yetişen apranti kardeşlerimizin, genç jokeylerimizin o manzarayı televizyondan defalarca izlemelerini isterim. Niye isterim? Yani görüyoruz yarışları birbirlerinin üzerine sürüyorlar, yollarını kesiyorlar. Allah korusun çok büyük kazalara yol açabilecek hareketlerde bulunuyorlar. Centilmenlik bence bambaşka bir şey. Çok güzel bir örnek oldu diye düşünüyorum her ikisi için de.
Peki güzel konuları konuştuk ama yarışçılığımızın sorunları da <clears throat> baki tabii. Bir yandan da bunları değerlendirmek, biraz yarışseverin de gözünden bu olaylara bakmak boynumuzun borcu.
Evet.
Bu hafta tabii konuşulan şeylerden biri, aslında her hafta bu konuda konuşulacak çok şey bulunuyor. Komiserler Kurulu kararları ve protesto süreçleriydi. İşte mesela Ankara'da Perşembe günü Ankara'daki 7. koşu var. 2 Mayıs Cuma günü Bursa'daki 3. koşu sonrası alınan kararlar. Yine İzmir'de bir 10. koşu vardı, tay yarışı. Bunların özelinde değil de genel olarak kimseyi tatmin edemeyen kararlar görüyoruz. Protesto bazen çıkmıyor, resen çıkıyor. Yani hipodromdan hipodroma farklılık gösteriyor. Nasıl değerlendiriyorsun sen bu süreci? Biraz böyle uzun ve detaylı bir değerlendirme ihtiyacı var gibi sanki.
Kesinlikle öyle. Şimdi sen yarışlardan örnek verdin de bu yarışlarla, örneklerle gidecek olursak önümüzde yüzlerce, binlerce yarış gösterilebilir. Protestoların olduğu, olumlu ya da olumsuz şekilde sonuçların çıktığı protestoların olduğu yarışları konuşursak biz sadece bir program değil, günler yetmez. Fakat şu şekilde konuşmalıyız bu meseleyi. Bu sektör için bence vazgeçilmez en önemli unsur yarışseverler. Neden yarışseverler? Yarışseverler eğer bu sektörde yarışlara bahis anlamında katılmazlarsa bu sektör bir yere kadar yürür. Ondan sonra Tıkanır, hiçbir şey olmaz. İsyan ediyor insanlar. Senelerdir isyan ediyor. Ben at yarışı sektöründe at sahipliği yapmış, yorumculuk yapmış, artık buna tahmincilik mi denir, yorumculuk mu denir, at yarışı yazarlığı mı denir, ne denirse densin. Ben yıllardır bu piyasanın içerisinde bu sorularla yüzlerce defa karşılaşmış birisi, yüzlerce defa bu tartışmaların içerisine girmiş birisi. Kesinlikle standart yok protestolarda. İşte burada devreye kimin girmesi lazım? Burada devreye Türkiye Jokey Kulübü'nün girmesi lazım. Türkiye Jokey Kulübü nasıl girer devreye? Yarış severlerin bana göre %90'dan mümkün değil, %90'dan aşağısı mümkün değil, %90'dan daha fazlası hipodromlarda Komiserler Kurulu üyelerinin Türkiye Jokey Kulübü'nün görevlendirildiği insanlar olarak biliyor yarışseverler. Ondan dolayı da sürekli Türkiye Jokey Kulübü'ne isyan ediyorlar. Hatta sosyal medyada görüyoruzdur, herkes de görüyor. Haksız bu protesto sonuçlarından sonra bela okuyanları mı ararsın, küfür edenleri mi ararsın, herkes var. Niye? O görevlendirmeleri Türkiye Jokey Kulübü'nün yaptığını zannediyorlar. Halbuki Türkiye Jokey Kulübü ile uzaktan yakından alakası yok Komiserler Kurulu. Hipodromdaki görevli olanlardan bahsediyorum. Oradaki görevliler Tarım Bakanlığı tarafından görevlendirilmiş devlet memurları. Burada Türkiye Jokey Kulübü'nün devreye girip etkili isimlerle bir heyet oluşturup Tarım Bakanlığı'na gidip bu konuyu görüşmeleri lazım. Bu işi bilenlere teslim edilmesi lazım. Kimleri bilenler? Dünya kadar şu an eski jokeyimiz var, eski antrenörümüz var, at sahiplerimiz var. Bu işe hakim olan insanların o işte görevlendirilmesi ve o işi onların sağlıklı bir şekilde yapılması. Ondan sonra eminim ki kararlar tabii ki %100 birbirine benzer nitelikte doğru kararlar çıkmayacaktır. Allah yapısı değil nihayetinde. Ama ne olursa olsun bir standart gelecektir. Bir standart gelecektir. Daha doğru kararlar çıkacaktır. Burada Türkiye Jokey Kulübü'ne bu işi çok iyi bir şekilde yönetip konuya el atmasını ben açıkçası bekliyorum. Yarışseverler adına da bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki devam edelim. Yine tatsız bir konuyla devam edeceğiz. Dragon Flame ve Son of Cougar iki önemli şampiyonu <clears throat> birer hafta arayla sakatlığa kurban verdik.
Evet.
Neyse ki en azından Dragon Flame'inki Son of Cougar kadar ciddi bir sakatlık değil.
Evet.
Ama biraz da gözler saha veterinerlerine çevrildi burada. Sence bu alanda bir denetim ya da yeterlilik eksikliği var mı? Hemen start öncesi kontrolleri biraz daha sıkılaştırılmalı mı? Yani at sağlığı her şeyden önemli bu noktada. Bunun için neler yapılabilir?
Mutlaka, mutlaka yapılabilir. Şimdi bu soruyu seneler öncesi sormuş olsan Niko zor derdim. Bu işler zor. Çünkü ekipman sıkıntısı vardı, ondan sonra teknoloji sıkıntısı vardı ama günümüz çağında artık bunlar kolay aşılabilecek şeylerdir diye düşünüyorum. At Yarışacağı belli, yarış saati belli. Geliyor biliyorsun startın hemen gerisinde bir bakıyorsun XX isimli at saha veteriner hekimliği tarafından verilen rapor doğrultusunda yarıştan çıkartılmıştır deniyor. Yarıştan çıkartılıyor. Halbuki oraya gelmeden önce bazı testlerden geçse, çabuk bir şekilde geçse ve çabuk bir şekilde sonuçlar alınsa bu günümüz teknolojisinde bence çok mümkün. Kesinlikle yapılması gereken bir şey. İşte bu hamleler çok önemli. Bu hamleleri yaptığı zaman yetkililer insanların gözünde bu sektör bambaşka bir yerlere gidecektir. Kötü algılar sona erecektir. Evet bunlar düzgün iş yapıyor diyeceklerdir. Bugün eğer 5 tane insan geliyorsa bu sektöre o zaman işler doğru yapıldığı için belki katlanacak, 4'e 5'e katlanacak paydaşlar. Bence şu anki teknolojiye bunu yapmak çok mümkün diye düşünüyorum.
Bu hafta yarışseverlerin şikayetlerini ayırdık biraz da. Bir başka kanayan yara sıklıkla son zamanlarda özellikle tay yarışlarının sayısı arttığında daha fazla bu tarz şikayetleri görmeye başladık.
Evet.
Şimdi yarışseverin tahmin yaparken en çok güvendiği parametrelerden biri galoplar, takdir edersin ki.
Evet.
Ama son dönemlerde özellikle salınarak çalışan bazı atların verileri ya sistemde gözükmüyor ya da eksik giriliyor. Bu da tabii ki bir kafa karışıklığına yol açıyor açıkçası. Bu konuda nasıl bir yöntem uygulanmalı bu mağduriyetleri azaltmak adına?
Bir atın normal idman günlüğünde galop ve sprint dereceleri, metresi, bu gibi şeyler hepsi kondisyonerler tarafından not edilir ve kamuya açık bir şekilde bültenlerde, hatta Türkiye Jokey Kulübü'nün idman istatistik sayfasında yayınlanır. İşte burada yine aynı şeye geliyoruz. Yani bir hamleye bakar bu işler. Çok basit bir hamleye bakar. X isimli safkan eğer sorunlarından dolayı sprint ve galop yapamıyorsa, salınarak çalıştırılıyorsa bültenlerin karşısında yazılabilir. Bu çok basit olsa gerek. X isimli at salınarak çalışmıştır. Bitti. Ya da kenterlerle çalışıyor. Ya da kenterlerle çalışıyor. Bu gibi durumlar çok önemli konular. Yarışseverlerin yoğunlukla dile getirdiği, yapılmasını istediği şeyler. Bunlar yapıldıkça yarışseverlerin Türkiye Jokey Kulübü'ne katkısı daha da fazlalaşacaktır. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda.
Peki yine keyifli bir konuya geri dönelim. Pazar günü Preveze koşusunda Charabanc yani muazzam kazandı.
Evet. Evet.
Aradan dönmüştü, kazanmıştı. Acaba bir dinçlik yarışı mıydı? Biraz daha sert bir grupta. İsakan gibi önemli bir rakibi vardı. Ama çok net bir galibiyet. Yani hem tempoyu sürükledi hem de arttırdı. Aksiyonları çok iyi gözüktü. Biraz bana Burgas'ı hatırlattı o ön ayaklarının şekli vesaire. Üzüldük tabii sonofcooger, Dragon Flame ama böyle şampiyonat eksikliğini giderecek bir kumaşa sahip gibi Charabanc. Neler söylersin?
Geliyor.
Geliyor. Yani tabiri caizse bağıra bağıra geliyor. Yani şimdi Charabanc yarış yaşamının neredeyse bütün koşularını ön tarafta giderek, tempoyu vererek koştu. Bir tanesini net bekleme yaparak koştu. Birisini ön grup içerisinde koştu ama çoğunu ön grupta koşuya tempo vererek sürdürdü. Fakat izlediğim atla alakalı net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Mesafe fark etmeksizin, hatta çok iddialı bir söylem olacak. Mesafe uzadıkça, mesafe uzadıkça bu at uzayacak diyorum ben. Mesafe fark etmez, tempo fark etmez. Çim pistte, özellikle çim pistte Charabanc'ın çok başarılı yarışlarını izleyeceğiz. Bunu net bir şekilde gösterdi. Allah korusun başına sağlığında herhangi bir sıkıntı gelmezse çok önemli başarılara imza atacaktır. Merakla bekliyorum mesela ön tarafta bu tempolara girebilen Charabanc'ın hızlı rakiplerinin olduğu bir koşuda, ısrarla tempoyu yapmak isteyen rakiplerinin olduğu koşuda net bir bekleme yarışını. Tamam, ilk yarışını o şekilde benim anlattığım şekilde koştu, dördüncü oldu ama tabii büyük atların yanında bekleriz büyük attan bu performansı. Ben çok değişik bir performansa imza atacağını düşünüyorum. Özellikle uzun mesafelerde buraya da not olarak düşelim. Charabanc'i hep beraber izleyeceğiz bence.
Bir üçlülüğünde başladı yarış yaşamına.
Evet, evet, çok geç başladı.
Bu bir aslında farklı bir bakış açısı da getirebilir mi? Yani ikililikte tayları çok yıpratmadan üçlülüğünde başlatıyor olmak, daha uzun bir ömür, daha üçlülüğünde, dörtlüğünde daha net yarışlar görme olanağı. Bu bir yol haritası çizebilir mi? Yeni bir bakış getirebilir mi?
Geçenlerde yaptığımız programda atların erken koşmalarıyla alakalı da bir düşüncelerimi belirtmiştim. Çok erken koşan tayların büyük yarışlarda göstereceği performanslarla alakalı görüşlerimi dile getirmiştim. Ben karşıyım. Zaten orada açıkça belli etmişimdir. Çok erken koşturulmasına karşıyım ama her atçının da işte bir hayali olduğu için atlarını hemen erkenden koşturup pişkinliğini sağlaması, maddi olarak da kendisine katkıda bulunmasını istiyorlar. Onlara da saygı göstermek lazım. Ama Keleş Ekürüsü çok değerli, aynı zamanda tecrübeli ekürülerden birisi. Charabanc konusunda ben bilmiyorum. Açıkça söylemek gerekirse bir sorunundan dolayı mı bu kadar geç başladı bunu bilmiyorum. Ama sanki lehlerine olacakmış gibi bir izlenim veriyor. Bunu da net bir şekilde veriyor. Bana mısın demiyor at. Pisti sanki bu kadar mesafe her defasında ben koşarım, her defasında bu sonucu alırım der gibi bunu net bir şekilde gösteriyor. İlgilileri belki de tamamen pişmesini beklediler. Önemli koşular pas geçtiler. Şimdi henüz bir galibiyeti yok, grup galibiyeti ama net bir şekilde gösterdi ki kesinlikle grup atı.
Peki biraz da jokey performanslarına değinelim.
Evet.
Geçen hafta Vedat Abiş'in formsuzluğu üzerine biraz konuşmuştuk.
Evet.
9 galibiyetle biraz bu eleştirileri de yanıtı verdi bu hafta. Geri dönüşün sinyallerini verdi diyebilir miyiz? Nasıl buldun bu hafta? Çünkü önemli koşularda kazandı.
Bir kısa vade koşusu kazandı.
Evet.
9 galibiyetin içinde bu da var. Nasıl değerlendiriyorsun? Bir geri dönüş sinyali verdi diyebilir miyiz Vedat?
Geri dönüş sinyalini net şekilde verdi dersek gelecek haftaya gene son <laughs> zamanlardaki gibi sıfır çektiği bir haftaya denk geliriz. Bu sefer de yine üzülürüz. Şöyle bakıyorum ben olaya. Umuyorum Vedat geri dönüşünü yapmıştır. Çünkü gerçekten çok yetenekli, aynı zamanda çok zeki bir jokey. Şunu da net bir şekilde biliyorum. Yarışlara hem kendi bindiği atı hem de rakiplerini analiz ederek, çalışarak katılan bir jokeyimiz, genç jokeyimiz. Ben genç jokeylerin bu ivmelerinin en azından standart bir seviyede kalmasına, yani oradan aşağıya vasatın altına düşmemesini istiyorum. Sürekli yukarı ivmelenmesini istiyorum. Niye? İhtiyaç var bu sektörde böyle yetenekli çocuklara. İnşallah bu 9 katlanarak gelir. Haftaya biz yine Vedat'ın başarılı koşularını konuşuruz. Çok isterim Vedat'ın başarılı koşular yapmasını.
Tabii geçen hafta formda jokeyleri konuşurken bir izleyicimiz de Özcan Yıldırım'ın adını hiç geçirmediniz dedi.
Ha, evet, evet.
Özcan Yıldırım bu hafta 5 yarış kazandı.
Evet.
İkisi kısa vade, biri grup koşusu olmak üzere. O da aslında sezonun genelinin en formda jokeylerinden biri. Onun bu performansını nasıl değerlendiriyorsun? Hep genelde onun için bir eleştiri vardır. Sezona çok güçlü girer. Sonra ilerledikçe biraz temposu düşer diye ama bu sene biraz farklı bir Özcan izleyecek gibiyiz.
Birazcık benim yorumlarım da yine o genelin şeyine benzeyecek gibi duruyor ama ben şu şekilde bakıyorum Özcan konusuna. Özcan çok acayip güçlü bir jokey her şeyden önce. Yıllardır Özcan'la alakalı yaptığım yorumlarda şunu derim. Yeter ki Özcan'ın kafası yerinde olsun. Kafası yerinde olsun derken tabii yanlış anlaşılmaya da şey vermek istemiyorum. Kendisini yarışa versin anlamında söylüyorum bunu. Kendisini yarışlara verdiği anda, yarışı iyi okuduğu anda Özcan'ın elinden kolay kolay kurtuluş yok. Ama işte onu izlediğin zaman, yine oraya gideyim, okuduğu zaman, güçlü olduğu zaman, kafası yerinde olduğu zaman yaptığı yarışlara baktığın zaman Özcan'a dersin ki dünyanın en büyük jokeylerinden birisi bu adam dersin. Yetenek anlamında da, güç anlamında da. Ama bazı yarışlarını izlediğimiz zaman diyorsun ki apranti okulundan yeni mezun olmuş çocuklardan bile daha kötü at sürüyor Özcan diyorsun. Özcan'ın ortası yok. Özcan'ın ortası yok. Özcan ya çok iyi ya da çok kötü. Ben zamanında atlarım koşarken Özcan'ı bindirmişti. Çok da seven birisiyim. Özcan en üstlerde olmasını her zaman istediğim kardeşlerimden birisi. Umuyorum devamı gelir. Hiç o çıtayı aşağıya düşürmez. Çünkü hak eder.
Peki haftaya pazar günü 11 Mayıs'ta Bi'Talih Anneler Günü koşusu koşulacak.
Evet.
Genelde Arap atlarına mahsus bir koşuydu. Bu sene İngiliz atları koşacak bu koşuda. Böyle bir değişikliğe gitti Yarış Düzenleme Kurulu. Kayıtlar da belli oldu. Çok hızlıca ben sana Bu kayıtları da söyleyeyim. Buradan öne çıkan favori gördüğün isimleri senden duyalım. Final Duty, General Briella, Lavender, Princess Sylvester, Sydney Star, The Beautiful Ece, Bosetti, Flying Spice, Giz, Mangusta, Mythos on Fire ve My Little Girl kayıt yaptıran kısraklar. Nasıl bir yarış bekliyorsun? Burada öne çıkardın. İlk kayıttan bize <laughs> neler söylersin abi?
Kayıttan ben <laughs> söyleyebilirim bunu. Geçenki yarışta muhteşem bir yarıştı. Bosetti. Bosetti üstüne bir de tabii yine Selim binecektir. Çok büyük ihtimalle onun şeyine bakmadım ben, haberlerine bakmadım. %100 o binecektir. O performanstan sonra bırakmaz herhalde. Selim'in bir de şöyle bir istatistiği var. Zaten adam Gazi koşusunu da dişi atla kazandı. Dişi atlarda Selim'in enteresan bir istatistiği var. Bu kısrakla da bence koşunun en şanslı ismi olacaktır. Anneler Günü koşusunu bence Bosetti kazanmaya çok yakın. Şimdiden bunu söyleyebilirim.
Cemil Amaç'la kayıttan banko diyebilir miyiz o zaman abi?
Koşacak isimlerin net bir şekilde deklarelerinden sonra yarış tempolarını da analiz etmek lazım tabii. Şimdi dersek ama gönlüm Bosetti'den yana diye net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki sorularımızı tamamladık. Eklemek istediğin bir şey varsa abi yarışseverlere bir mesajın, sonrasında yavaş yavaş kapatalım.
Çok teşekkür ederim. Bence yine çok güzel konulara değindik. En başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Tahmin dışında da programların yarışseverler tarafından, at yarışı sektörünün paydaşları tarafından izlenebildiğini kanıtladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yine söylediğimi tekrar etmek istiyorum sevgili Niko. İzleyenlerimiz sorunlarla ilgili yorumlarını yapabilir videomuzun altına. Tabii beğenerek ve kanala abone olarak bunu yapmaları lazım. Sorularını sorsunlar. Biz bu programda olduğu gibi sürekli sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz.
Teşekkürler Cemil abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.